Self date yapmaya gidiyorum. Bir tık da self date değil gibi ama self date. <laughs> Kelime anlamını düşündüm. Um, kendime pizza alacağım birazdan. Ve bira alacağım. Ve bugün milli takımımızın maçı var. Ee, ve benim yurduma çok yakın bir yerde gösteriliyor. beş dakika mesafede. Mesafesinde bir park. Oraya gideceğim. Kamp sandalyemiz. Ee, okey bence gayet. Aslında biri çok garip bir şey yaptım. <laughs> Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaptım diyebilirim. Birisi Instagram'dan bir soru sormuştu. Şey hani o parkla ilgili, benim gideceğim parkla ilgili bana sormuyor ama sayfaya sormuş. <clears throat> Yorum atmış bilen var mı diye. Ben de özelden dedim ki işte böyle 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 dedim. O da böyle böyle mi dedi. Ben de dedim ki evet öyle öyle. <laughs> Neyse. Sonra ben de tek gideceğim için dedim ki birlikte gitmek ister misin? Tek, tek gidiyorsan birlikte gitmek ister misin dedim. O da random attı. <laughs> Bunu yaparken bir şey oldum ama böyle bir tereddüt ettim. Dedim ki ben ne yapıyorum şu an tam olarak. Çünkü daha önce hiç yapmadım. Ama bence böyle bu tarz şeyler çok normalleştirilmeli. Neyse. Sonra o da bana dedi ki e, işte anlamadı bir şey dedi. Sonra da haberleşiriz dedi falan. Öyle aslında o da gelebilirdi. Gelebilir. Ama arkadaşlarıyla gidecekmiş sanırım. Sonrasında öyle söyledi. Hiç problem değil tabii ki. Öyle. Bence tatlı ya bu tarz şeyler. Yani profili falan gayet çok okey. Efendi bir profildi. Benim profilim de efendi bir profil. Profil. Öyle. Mutluyum yani. Tek de izlesem herhangi birisi de olsa yanımda mutlu olacağım. Kolum yorulduğu için bu tarafa geçtim. Sabah da Migros'a girmiştim aslında ve Migros pizzasını bayağıdır yemiyorum. Ondan yemek istiyordum. Kediye bakın. Kedi ee, ondan yiyeceğim. Ve terliklerimle gidiyorum. Çünkü yurduma çok yakın. Ve gerçi ben bu arada hep terlikle geziyorum. Çünkü çok rahat. Parmak arası terlik yani çok rahat. Gerçekten. Öyle. Mutluyum şu an. Çok ve ben hiç maç izlemeyen birisiyim. Yani hiç izlemem hayatımda. Ee, ve bu maçı <laughs> yani geçenki maçı da tekrar yine aynı bu parkta izlemiştim. Ve yani o kadar keyifliydi ki e, inanılmaz keyif aldım ve erkekleri anladım. Erkekleri anlamış olmak yani çok haklılarmış ya. O, o sevinç, o O bağırtı, o gürültü, hepsi o kadar haklıymış ki çok geçirdim. Ee, ve bu zevki tekrar tatmaya gidiyorum. Aslında dün de e, izledim maç. Ama milli takım ma- maçı kadar heyecan vermedi. O yüzden milli takım tercih. Burada bitiriyorum. Gerçekten çok yoruldum ve çok araba var. Görüşmek üzere.
Şimdi Hakan yaptı ortaya, Hakan savunmadan sekti.
Maçı kaybettik. Çok üzgünüm. Güldüğüme bakmayın. Gerçekten çok üzüldüm. Hiç bu kadar üzüleceğimi düşünmemiştim bir maçı kaybettiğime. Kaybettiğimize. Neyse şey oldu. <laughs> Ben tek başıma oturuyordum işte. Sonra yanımdaki abladan hep çakmak istedim. Yani çakmak bir kere istedim. O da her sigara yakıştığında bana da çakmak uzattı sağ olsun. <sighs> Neyse. Bana dedi ki <laughs> sen tek mi geldin? Ben de dedim ki evet. Böyle baktım. Nasıl? Evet dedim, tek geldim. O da dedi ki güzel dedi. Ben dedim ki evet dedim ya, ben eğleniyorum <laughs> dedim. Niye tek geldin dedi. Ben de dedim ki çünkü dedim arkadaşlarım gittiler. Hmm, dedi. Öyle sonra biraz sohbet ettik, çok azıcık. Çok üzüldüm. Kalkarken de çok üzüldüm ya dedim. <laughs> Ben de çok üzüldüm. Çok üzücüydü. Yani ikinci yarı, ikinci yarı Allah'ım ya. Çok pozisyon kaçırdık hep bence. Bu kadardı. Şimdi de yurdun giriş saatini geçtim ama çok umurumda değil. Gidiyorum. İyi akşamlar sayın dinleyenler.